Şavdi gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez bulmasam yanımda Şavdi gözlerin alev alev gibi içimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi düşünmek istemem Sensiz bir dakika da geçmez çünkü zaman Cennetinde hapsoldum kurtulmak istemem Hiç işlemem günah ederim hep duaya Ettim hep dua kabul olan tek duamsın Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın Karanlıktan korkmam aydınlığındaysam Yağmurdan ıslanmam sen yanımda varsan Tutardım dertlerden yapalım ne dersen Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz oldum sanki sersem Aşkın eli resmen Bu kale yıkılmaz Gülümse yeter sen Gülümse yeter göz gözyaşın asla yere bir dama Beni tut ellerimden boşluğa bırakma Çal her şey senle güzel Seni sevmem artık bir iş gözlerin alev gibi İçimi yakar Gül olurum sana Sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi alev, alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda Şaldi gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda Şaldi gözlerin alev, alev gibi içimi yakar Gül olurum sana, sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda